Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni kitaplar aldık. Birincisi Kahraman Salah. Şöyle göstereyim. Bir kart da çıkmış. Şöyle göstereyim hemen. Kahraman Salah. Şöyle. Sonra yok. Mbappe şöyle. Yine şey çıktı. Gördüğünüz gibi bunun da resmi var. Dur, kameranın içine sokayım. Evet. Bunlar da eski. Dahi Messi ve Sihirbaz Neymar. Şöyle bu Küçük Prens Mbappe. Gördüğünüz gibi şöyle. Bu ne lan? Anne, bu senin mi? Hani poşetin içinde reklam falan da.
Yok.
Ana! Aa! O ne? Oğlum, bu ne ara çıktı? Oğlum, yemin ederim bir şey yapmadım ben. Ya bak, yalan söylüyorsam kendim bu kitabın içine koydum. Allah beni çarpsın. Allah beni çarpsın. Oğlum, bu ne ara çıktı? Benim adım ah. Abi, bu ne ara çıktı? Lan ne ara çıktı bunda? Hiç beklemiyordum. Neyse. Lan fark etmemişim oğlum. Bu ne alaka? Sandım annem de bir şeyler aldı. Reklam gibi bir şeyler. Oğlum bu ne? Ronaldo çıktı lan. Neyse. Oğlum. Lan bu ne alaka Mbappe kitabında? Neyse. Şöyle kitabıma bakın. Dur, önce nasıl? Heh. Şöyle. Nasıl göstereyim şimdi?
Gördüğünüz gibi. Durun bir saniye. Bu Ronaldo ne alaka abi? Durun şimdi. iPhone işte. İpo ne? Şu kitapları topluyor. Ama Salah niye böyle çekti? Neyse. Durun arkadaşlar. Benle. Şöyle. Kolay mı sandın? Kolay sandın. Oğlum ama Ronaldo ne alaka oğlum? Ronaldo ne alaka? Şöyle göstereyim Ronaldo'yu. Ama Ronaldo ne alaka harbi ya? Oğlum Ronaldo ne alaka? Mbappe kitabında. Ben de diyordum ki niye hala sayfalarında. Neyse hepinize bay bay. Bir daha mı göstereyim? Neyse.